Wanna be my shorty, then you gotta come and give your love to me.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün Hunger Games'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Hasan var. Hoş geldin Hasan.
Hoş bulduk Mehmet. Hızlı bir şekilde kaçıyoruz arkaya. Hemen seri bir şekilde.
Kanka arkaya değil, arkaya değil, gel gel gel, takip et beni.
Ben arkaya kaçıyorum.
Lan öleceksin öleceksin. Az kişi başladı arkadaşlar oyun, Allah'a şükür.
Gebereceksin, gebereceksin.
Ben hop.
Radara mı çıkıyor?
Aynen.
Ben full set oldum, kılıç çıkmadı.
Arkadaşlar videoya geçmeden aşağıdan videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Ee, lan.
Biz çok mutlu edersiniz. Like'lar ve yorumlarla bu seri iyice hızlanacaktır.
Ananı zaten öldüm Hasan. Ulan buna da ölmeyiz artık la. Aa öldürdüm. Aa tipe bak. Anam bir tane daha adam geliyor Hasan. Hasan Hasan Hasan.
Vallahi ben set oldum da kılıcım yok. Ne yapalım?
Anan anan öldüm.
Vallahi. Yemin et.
Öldürdüm lan. Ananı satayım. Oo güzel bir başlangıç yaptık.
Öldürdün mü?
Aynen. Çok deli fişek oynuyor.
Kanki ben full set oldum. Full full.
Kanka o radar vardı ya. Beyler çok güzel. Ben vallahi kesin öldüm diye.
Radardan sola gel. Radardan sola sola. Evlere doğru gel. Evler vardı ya.
Dur kanka dur, canım artsın. Oo.
Aa, tahta kılıç çıktı. İdare eder bu beni. Geliyorum, radara geliyor.
Radar kanka ev vardı ya böyle demirli bir yer. Beyler güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Ee, aynen.
Radardaki ev değil mi? Kanki soluna bak bak. Dışarı çık, koşamıyor.
Solunda mısın radarın? Aha gördüm, gel.
Radarı görüyorum. Gel. Gel gel aşağı in.
Gel gel al şunu.
Neyin eksik? Zırhın eksik. Gel gel. Yemeğim var. Zırh, sana zırh yok, kafalım her şeyim var.
Tamam.
Hadi yapalım var.
Aynen bir tek ikimize de zırh. Evin içini bir alalım.
Gel gel.
Evin içini bir alalım.
Almadın mı?
Ay almadım. Beyler iki kişi öldürdüm. Çok güzel. Umarım bizde olur ya. Abi demin çapalı adam nasıl vurdu?
Hızlı bir şekilde başladı.
Diamond çıktı lan.
Bende de var diamond.
Oba ama ne oldu, düştün mü?
Yo.
Çubuk yok.
Çubuk. Çubuk yok aynı.
Yürü.
Geliyorum. İksir var bende. Ne iksiri? Patlayıcı zehir.
Aa çubuk çıktı.
Crafting table evde var mıydı? Vardı galiba evde.
Gel gel buluruz buluruz gel. Senin kılıcın ne?
Ortaya gideceğiz. Ortada taş kılıç var.
Dur yemek yiyeyim mi? Kanka gel gel, evlerde buluruz orta.
Gel gel, burada var bir tane sandık.
Hadi lan. Vallahi manyak öldürdüm ya.
Alın.
Anında sağlık çıktı.
Canını atsa hiç.
Yok yok, full canım ya.
Zincir çıktı.
Aa adam var Hasan, adam var Hasan.
Nerede? Seni göremiyorum.
Gel gel gel, yola çık.
Ü- Üç tane Gapple'ım var. Yolda mısın?
Aynen.
Al Gapple al. Al. Nerede adam?
Gel. Üste bak, gördün mü? Durum iyi değil.
Gördüm. Kılıcı yok galiba.
Vardır vardır.
Sen tepeden git, ben aşağıdan gidiyorum.
Vardır kanka, dikkat et bak. Aa varmış varmış.
Dur dur dur. Çık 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 çık. Helal.
Bravo. Kim öldürdü la?
Sen.
Ben öldürmüşüm. Bravo kardeşim.
Bravo. Şimdi gel ortaya e, bir bakalım. Ona göre dalarız.
Abi heyecan yaptım.
Aha, sandık attı sandık.
Aha. Bas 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 bas.
Gel. İki tane.
Atmadı, hayır hayır hayır.
Adam var adam.
Kanka adam nasıl vuruyor? Öldürdüm be.
Dur dur dur. Helal. Ben ölüyordum ya.
Yürü ortaya git.
Yemeği. E, zümrüt çıktı. İki tane zümrütüm var.
Bende de iki zümrüt var. Bir tane zümrüt var. Nereye gidiyorsun?
Kanki yemek var mı? Ben köprüden ortaya geçtim.
Aç bakayım onu. Sağdakini aç. Dur.
Kanki yemek var mı?
Var var.
Atsana bir yemeğim yok.
Çok güzel beyler. dört kişi öldürdük. Hadi ya, inşallah çıkar video. Büyük ihtimalle çıkmasa da atarım artık.
Sol tarafta orta. Gel gel. Sol taraf.
Bayağı da
Gel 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 gel.
Golden Apple çıktı. Adam dur dur dur.
Orta boş gibi.
Bekle. At kanka Diamond'ı burada.
Al. Attım. Sen git yap.
Bekle dur. Gel sen kanka yanıma.
Aynen.
Lan.
Yap yap.
Açılmıyor la.
Valla.
Aynen. Hiçbir şey açılmıyor.
Açılmıyor. Gel orta buktaysa gel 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 gel.
Neyse.
Gel gel gel.
Kanka dört adam kaldı ya. Bir sen tim ol birisiyle, ben de diğeriyle tim olayım. İhanet ederiz.
Yok yok, ihanet edilmez. Ayıp olur.
<laughs> Oğlum çok pis heyecan yaptım la.
Burada crafting table neredeydi?
Lan buradaydı da tam nerede?
Şu arabanın arabanın içinde var bir şey. Dur, yokmuş ya. Dur, evin tepesindeydi galiba.
Aha. Yok lan, ölmemiş.
Ha?
Aha şurada şurada, dur dur dur.
İki vagon arasındaydı ya.
Aynen de işte.
Belen burada sandık dört tane demirim var. üç tane de şey var.
Bana demir kılıç yaparız bana da.
Tamam da kanki crafting yok.
Silah.
Acayip heyecan. Titriyorum lan. Uzun süre sonra ilk kez bu kadar iyi oynadım. Aa!
Dur dur ben buldun mu?
Aynen.
Tamam yap sen.
Oba yaptım. Al. Al çabuk al. Işınlarsa gideriz. Tamam işte bu. İki tane de şey var.
Yemeğin var mı? Yemek lazım.
Kanka yemek yok ya bende de. Al yay al. Hız var.
Yayın var.
Anında sağlık var. Yenilenme var.
Hız versene.
Hız mı? Al. Kanka bak adamlara dalmadan önce önce hızı içiyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam. Ben sandık açmaya gidiyorum. Şuradaki yemek çıkar inşallah.
Aynen olta çıktı, yemek çıktı, tamam.
Bana çapa çık.
<laughs> Oğlum acayip titriyorum lan nedense.
Şimdi buraya. Burada bir tane daha var. Ben de
<laughs> Anam. Abi böyle olmaması gerekiyor. Uzun süre sonra ilk kez böyle oldum.
hop çıktım.
Hadi kankim hadi. Dört kişi öldürmüşüm.
Adam adam burada adam.
Valla.
Giriştik giriştik.
Kanka neredesin? Girme girme, çık çık çık. Çık çık.
Giriştik. Öldürdüm.
Adamsın be.
Öldürdüm.
Adam abi çok iyiyiz. Neredesin?
Ayrıldım ben, bayağı uzaktayım. Gapple yemek zorunda kaldım. Yemeğim yok çünkü.
Ye ye. üç tane gapple var bende.
Ben de ay. Tamam.
on beş saniye sonra başlıyor ölüm oyunu.
Oo adam manyak aldım ama. Bir
Abi bizde iyi. Adam hack çıkmaz inşallah ya.
bir jitter atmışım. Kendim bile nasıl vurdum onu düşünemiyorum. Sen busun.
Adamın durumu iyi kanki.
Adam durumu zırhı yok.
Değil kanka, zırhı yokmuş pardon. Başladı mı? Tim ol tim ol tim ol.
Aynen.
Ananı satayım nasıl vurdu? Bana bir tane koy. G G.
Öyle.
İşte bu. Kankim nasıl giriyoruz?
Kanki gir ya, direkt gir. Bekleme gir.
Direkt girme. Hadi gir. Eski günlerdeki gibi ha. Oğlum.
Aynen.
Allah. Öldüm lan. <gasps>
Aa kendim zehirlendim.
Oh tamam işte bu beyler be.
Helal be.
Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayınız. Uzun süreden sonra ilk oyunumuzda kazandık arkadaşlar. Kendinize bakın, görüşmek üzere, hoşça kalın ve de bay bay.